Hepinize selam arkadaşlar. He, bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün yine bir maç kazanacağız. Ya bu klasik bir başlık artık. Sarmaşık basalım. Bak şöyle bir sarmaşık. Bugün ikinci kez bir iksir golemi oyuncusuyla karşılaşıyorum. Şimdi Tesla ile böyle çekelim. Güzel. Goblin fıçısıyla bir kulesini aldık adamı. bir sıfır öndeyiz. Mini Pekka. Bizim şu an prensi öldürmemiz lazım. Ha, tamam, iksir golemi de tehlikeli bir kart da. Şövalye. Şu an binamız yok. Buz büyücüsü. Adamda umarım elit barbarlar yoktur. Ya döndüremedi ya, ya da yok. Yani iki ihtimalden biri. Bak şöyle bir goblin fıçısı atacağım. Yavru ejder. Şövalye. Tekrar bir buz büyücüsü. Adamda iksir golemi var. Döndü, durduramıyor bizi. Elit barbarları olsa anca durdurur. Şöyle çekelim. Sarmaşık. Mini Pekka yıksın o Tesla'yı. on dördüncü seviye Tesla da bayağı hasar vuruyor. Hasar vuruyormuş ya. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu bizim için lazım şeyler biliyorsunuz. Adam az önce on dördüncü seviye Tesla mı bastı? Az önce on dördüncü seviye Tesla basıp şimdi onuncu seviye Tesla mı bastı, ben mi yanlış gördüm? Şövalye. Buz büyücüsü. Kara Prens. Goblin fıçısı. Sarmaşık basalım şöyle bir. Çok güzel. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.